Çimadan takım en sevdiğim marka.
Çok güzel.
Yok.
Siyah da değil mi? Fazla.
Kombini yaptım.
Çok güzel seçmişler.
Çantanı taktın, ceketini giydin.
Sen yok muydun Elif?
Yok, bu işler var.
Yani var.
Evet.
Seni şöyle bir tık geriye alayım mı? Heh.
Bu pantolonu.
Bu da ayrı bir pantolon.
Tamam.
İş için. O da takımın pantolonu.
Takımın pantolonu.
Evet. Çok resmi, iyi.
İyi.
Pembecik. Pembecik.
Eksiğiniz varsa diyorsun alalım.
Bir saniye.
Videoyu al. Değerli bir şey geliyor.
Herkes işini gücünü bıraksın.
Saygı duruşu bir dakikalık herkese.
Çantası gibi mi?
Öyle bir şey galiba.
Değerli bir şey.
Allah oradan çantaları.
Boy boy çok güzel. Bunu da
Bu da gelin hanımın çantası. Çok özel ve güzel.
Çok güzel.
Çok
Gelin bohçasının olmazsa olmazı.
Torbası harika.
Çok güzel.
Hemen torbasına koyalım.
Güle güle kullan. Vallahi çok hoş.
Bunu da seyahat çantası olarak üçlü ben aldım. Aldım. Gibi bir şeyler oldu.
Tabii kalite. Saygı duruşu yapmamız lazım.
Bak şunlar çok kullanışlı. Üçlü böyle boy boy.
Çok güzel.
Fermuarı var.
Bohçalar çok şıkmış.
Bunlar iyi pratik.
Değil mi? Ben çok beğendim. Benim de dediğim böyle bir şeydi. Hani ayrıyetten tül koymadan böyle.
Olay kullanır içine bir şeyler koyar.
Az pijamamı açabilirsin. Onlar çok çok güzel.
Ay çok güzel. Çok beğendim.
Bunu kendi beğendi.
Şöyle bir
Aynen aynen Ayşe.
Hı hı.
Ne? Patalya. Patalya çok iyi bir marka. Oo.
Oraya kondu.
Şunları
Elif tam özel şeylerimize göstermek istiyor.
Çekme Zeynep şeyi şunu.
Böyle.
Tamam.
Bu şekilde.
İyi iyi.
Elif bayağı geceliğin varmış ha.
Bu kapalı.
Evet. <laughs> Bayağı yaşıyor.
Elbise pijama.
Aman bir şey olmaz.
Tamam.
Aa. Bak olur ya.
Tamam taktık onları.
Elif göstermek istiyor. Ne zaman
Onları ya sessiz tutarsın.
Tamam, bunu kapat Ayşe. Gelinin pantikleri. Patikleri.
Tabii canım. Bu da Elif'in olmasın.
Çok komik. Onlar bana olur.
Gülce buraya gelsene.
Elif yelek.
Çok severim.
Hem de sevdiğim renk.
Şu güzelmiş bak. Şöyle açık güzel. Ben giyerim ki ben.
Valla ben giyerim.
Ben de giyerim.
Benim çok
Aa, geniş halı.
Aa o çok güzel.
Evet gerçekten.
Hadi. Anne.
Bayramda köylerine gidince böyle üzerine alacaksın.
Gıdı gıdı gıdı. Sen gıdıklanıyor musun? Anne, bu benim sevgilim. Anne.
Bir şey şuralara onu takar.
Anne konuşmuyorsun. Konuşman gerekiyor.
Elif ablamın.
Allah'tan fermuarlı verme onlar çok şey değil.
Ta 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 ta.
Havluları.
Tertemiz olman için.
Bu da mutfak havlusu.
Kalsı ihtiyacım.
Evet havlular.
Zeynep bunlar senin de var. Bunları da kullanırsınız bütün takımları.
Onları ben sererim.
O satın alma mı?
Evet. Yok.
Yok yok.
Ben ona bakıyorum.
Her aynen alıyor bunları. Öyle mi? Biz de Mustafa'ya falan alırız belki.
Aslında kaynanası da almış.
He, Zeynep'te de vardı.
Var var.
Şöyle havluları.
İğne oyası gibi duruyor ya. Güzel duruyor diye.
Bu da gelinimizin havluları.
Yüz böyle silinir.
Çok güzel. Özenmişler. Ellerine sağlık.
Buradaki arkadaşlarım misafirliğe geldiğinde şu en çok dantelleri.
En yumuşak olsun yüzüm. En güpürlüleri. Şu şu. Bunu nasıl sileceksiniz?
Güzel güzel. Ellerine sağlık. Ellerine.
Ama çocuk havlusu göndermişler. Elif ablamın çocuk havlusu göndermişler.
Seninki hangisi Ayşe? Yok açmadım.
O ne en son?
Ay ellerim titriyor.
Öyle bir şey demesinler. İnsan bu yolda yine yapar yani.
Evet. Şöyle göster.
Gelin kızın seccadesi. Bol bol namaz kılsın.
İnşallah.
İşleme makine işi.
Modellerini hazır.
Hepsini
Gel, el işi mi Gül onlar?
En altta
Ha şunların ikisi makine. Yok bu da makine.
O el işi herhalde.
Bu makine bu makine. Şu el işi.
Bu el işi. Hayır bu da el işi.
Yok değil değil.
Kaneviçe.
Değil.
Kaneviçeyi de makinede yapıyorlar.
Bu çok güzel.
Şu ama el işi.
Kızlarınıza, gelinlerinize.
Elif ablam.
Evet güzelmiş.
Çok beğenmiş.
Vallahi çok güzelmiş. Evet el işi.
Çok güzel işlemişler. Ellerine sağlık.
Bu da gelin seccademiz.
Bunu da yaptırmış herhalde.
Çok güzel.
Baksana. Şeyini örmüş gibi. Hazır mı? Hazır da mı?
Ayşe kendini al sen de topla. Diğerini ver.
Ben güzel katlayamıyormuşum gibi geliyor.
Tatlım şu şey gibi ya. Sivri ama.
Bu da seccademiz.
Şöyle çekelim de.
Bu da Kur'anlığımız.
Üşümüşü verir de çok sivri şu kenarları ya.
Bu da seccademiz.
Annem tuttu mu?
Aç anne.
Bu gelin seccadesi.
Yok orada dursun öyle. Bir de şey çok güzel oldu değil mi? Arka plan falan.
Aynen.
Benim.
Nereden biliyorsun? Niye o kadar doladın yavrum? Niye o kadar doladın doladın durdun bağlamanı?
Bir daha açmayın. Beni mi izliyorlar?
Bu tane doladı doladı doladı.
Bu da liflerimiz.
Dur iğnelerim onu.
Bu da gelinimizin lifleri.
Ay çok güzel.
Ay poşetli poşetli.
Hiçbir şeyi katmamış. Hepsini ayrı ayrı koymuş.
Ama bayağı iğne oyası getirmişler Elif.
Bunlar iğne oyası mı?
İğne oyası hepsi.
Hangisi?
Ayşe'nin
Kız gerçekten iğne oyası mı onlar?
Bunda iğne
İğne oyası var.
Önemli bir şey mi bu?
Oo Elif sana dedim ya.
Bak şunlar var ya, orada modern tek tek döküyorlar.
Ya bu konular.
Meral'in uzmanlık alanı.
Hepsi iğne oyası bunun.
Bu da iyi değil mi? Bu dantel.
Evet, o dantel. Bu da dantel.
Şu dantel.
O iğne oyası.
Meral hemen biliyor.
Meral'in o. Biz
Şu bak bu güzel.
Benim annem yapıyor da bir sandık
Bir sandık böyle özellikle de şeyi koymuş. Çok güzeldi Meral'in.
Bayağı iğne oyası koymuşlar. Normalde üç tane koyarlar ya.
Evet ya.
Evet bayağı yemeğini koymuş.
Aynı gün takalım.
Şunun mu?
Evet oğlum.
Bu da
Bu kime?
Açıyoruz. Çok güzel özenmişler. Ellerine sağlık.
Yetiştirmiş, büyütmüş, doğurmuş diye kız diye hediye yapmışlar.
Çok güzel.
Bir de bunlar koyacak yer lazım.
Ahmet en çok
Keşke son derdim bu olsa.
Ta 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 tam. Lütfiye Hanım.
Aa parfüm baksana.
Çok sever.
Lütfiye teyze.
Ay çok teşekkür ederim ama oraya koy tatlışım.
Annemizin bunlar patikleri, çorapları, lifi, şu namaz başörtüsü, bu yemenisi, bu da yemenisi, ikinci yemenisi.
Bana daha çok koymuşlar senden Elif.
Sen daha çok kapalı.
Senin namaz kılacağını anlamışlar.
Havlu seccade mi?
Çok namaz kılsın diye güzel bir yumuşak bir seccade.
Seccade çok güzel.
Kışlık seccade.
Yazlık, kışlık. Aynen doğru söylüyor.
Battaniye diye kullanılır.
Olay bir nevresim takımı.
Güzel, çok güzel.
Arkasında fotoğrafı var mı?
Bu da mı seccade?
Yok.
O kadar yeter.
Bohçası.
Ay çok güzel. Aa, bundan koymuşlar içine de.
Ya da sonra.
Lifimiz. Kapanırsa diye yemenimiz.
Ay.
Tavşanlı.
Havlumuz. Zaradan da hediye paketi var.
Olay bir şey.
Pantolon.
Çok güzel bir pantolon.
Ay.
Çok güzel.
Çok şık.
Çok beğendim.
Kaç beden?
Belli değil.
Belli değil. Neyse boşver. Standart. Kaçına da yapılmış. 34 galiba, bana öyle geldi. 34 öyle tahmin etmişler.
Sinem kardeşinin bohçası. Erkek kardeşinin.
Kur'an.
Çoraplarımız.
Yusuf'un mu?
Yusuf'un.
Çok
Çok güzel.
Ben de bunun yakaları aynı şey oluyor ya. Onu
Annem de makine yapması sıkıntı.
Bunu ben de sevmiyorum.
Yıkanınca morarıyor. Beyazlarını atamıyorsun. Yani renklerle olmuyor. Hemen yakaları koyulaşıyor. Kötü
İlk defa duyduğum bir ders.
Ben de aynı bir şey alırken
Bu dersi ilk defa duydum.
Ben de elimi diyorum ki değiştireyim diyorum. Bunlar değiştirmek Ha, aynen.
Yani nerede
Elif değiştir bence.
Tam bakarız. O babama. Da beyaz. Beyaz yapıyorum.
Gömlek.
Değiştirili diye fiş içinde.
Aynen. İçine koy da bedeni olsun.
Tamam.
İnsandan
Arka bakalım.
Kağıttan girmiyor.
Ha, şöyle.
Bunlar da benimki gibi şey. Aynı şey.
Ver yenge.
Aynı dokunuş. Elleri.
Birer havlu koymuşlar.
İki matik, tesbih, bir de seccademiz.
Seccade.
Güzel şık yapmışlar.
Vallahi çok güzel oldu.
Özelliği yani şey değil. Paldır küldür değil. Bir de boş değil, çapık da değil. Hani şey.
Yıllardır fazla.